Beğendin mi Aydın?
Hı hı. Ben büyüyünce şoför olacağım zaten.
Bak hele.
Her yerlere gidip gezeceğim.
E bir kendin mi gideceğim? Bizi götürmeyecek mi?
Götürürüm.
İyi iyi. Çok çok ye de bir an evvel büyü, tamam mı?
Tamam. Ben tam bu filmi kapıda süreceğim.
Hadi sür bakalım. Niye zahmet ettin oyuncak için?
Ay ne olacak kız? Rahmi Usta yapıyormuş bunları. Veletler tek mi sırada tutanın elinde kalıyor. Ben de Aydın sevinir dedim.
İyi yaptın. Sevindi. Sağ ol.
Aferin kız. Esahtan da kapatmışsın Kemal defterini. Biliyor musun ben daha bugün anladım.
Nereden çıktı şimdi?
E oturacakları evi sen almadın mı?
Ha, o mesele. Yok aslında. Muzaffer aldı. Onun vasiyeti.
Gene de herkes senin gibi olamaz. Ne bileyim, İnsan içerler hani. Sonuçta öylesine bir ev değil ki. Onca mazisi var. Az mı hayalini kurdunuz? Gidip gidip dolanırdınız ya etrafında. Her gün perdelerini nasıl yapacağını anlatırdın.
Hangi ev bu?
Kemal'le baktığınız ev. Ay yoksa bilmiyor muydun? Ay vallahi ben biliyorsun diye. Boş boğazlık ettim. Ay boş ver canım. Nerede otururlarsa otursunlar. Sonuçta bitmiş gitmiş bir mesele değil mi?
Dur! Kaçma dur! Dur kaçma! Kaçma dur! Dur! Dur kaçma! Dur diyorum sana! Dur teslim ol! Teslim ol dur! Kapıya koş! Kapıya!
Dur, kaçma, ateş edeceğiz! Kaçma, dur!
Anne ben geliyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.